Olun, uğraşmayı bırak. Gerçekten yeter artık. Kokteyl istiyorum. Kokteyl mi? Kolayca. Neredeyse her şey hazır. Sadece beni rahatsız etmenize gerek yok. Kokteyl yaparım. Çok fazla tarif biliyorum. Yakında yapacağım. Ben en sıra dışı kokteyl yapacağım. Sadece bir kokteyl bile değil. Önce biraz lezzetli şeker yapacağım. Bunun için biraz renkli şuruplara ihtiyacım var. Sonra sıcak suya daha fazla şeker eklememiz gerekiyor. Biraz bekleyelim ve sonra ortaya çıkan şeyi şurupla ekleyelim. Şimdi en zor kısmı, çubukları almamız gerekiyor ve özel mandallar takmamız gerekiyor. Çubukları ortaya çıkan çözeltiye batırmamız gerekiyor ve sonra çubukların camın dibine değmesi çok önemlidir. Bundan sonra tek yapmamız gereken beklemek.
Oh my.
Aynen. Bakın büyük baba, bana çileki uzatabilir misiniz? Oo, tabii, aynen, sorun değil Şef Samantha. İşte Emma, sen bağırma. Belki size yardım etmem gerekiyor. Hayır, rahatsız etmeyin. Uyumaya devam edin. Ben kokteyl yapmaya devam edeceğim. Ezilmiş çilek ve Sprite'tan oluşacak. Önemli olan hepsini iyice karıştırmaktır. İşte böyle kokteylin ilk katmanı hazır. Devam edelim. Şimdi biraz doğranmış mango ve buza ihtiyacımız olacak. Bunların hepsini iyice karıştırıcıda öğütmesi gerekiyor. Ve ikinci tabaka da hazır. Şimdi üçüncü tap geldi. Ve meyvelerden bir şey yaptık. Bu ne böyle? Alarmı kapatın şunu. Kızlar, özür dilerim. Böyle yüksek sesli olduğunu bilmiyordum. Şuna bakın. Rengarenk bir şey yaptım. Baksanıza, şimdi onlardan güzel kokteyl yapmanın zamanı geldi. Öncelikle gözlüklerin kenarlarını şeker tozuyla kaplamamız gerekiyor. Sonra şekerleri bardağa koyup Sprite ile kaplamamız gerekiyor. İşte böyle. Kokteyller hazır. Emma, sen de kokteyl yapmalısın. Ama uyuma, hadi yap işini. Tamam, acele etmem gerekiyor. Bardak ne kadar büyükse o kadar çok tatlı içine sığacak. Öncelikle jelibon şekerler, sonra da Skittles şekerleri ve sonra daha fazla buz ekleyelim. İşte böyle kokteylin temeli bu meyveli Fanta olacak. Bu arada en sevdiğim, inanılmaz resmen. Ve süslemek için biraz daha jelibon şekerleri. Eğer onlar deniz yaşamı şeklinde olurlarsa daha da havalı olur. Jane, hadi her şey hazır. Tadına bakma zamanı. Tüm kokteyller çok iştah açıcı görünüyor. Hangisinden başlasam? Ayrıca jelibonlu da süper. Çok sevdim. Bakalım şef benim için ne pişirmiş? İnanılmaz sıra dışı. Ama daha fazlasını bekliyordum. Geriye sadece profesörden bu ilginç kimyasal şey kalmış.
Vay canına, bu inanılmaz derecede lezzetli. Öyle mi? O zaman kim kazandı? Tabii ki siz. Daha önce daha lezzetli kokteyl denememiştim. Evet, biliyordum. Kazanacağımı biliyordum. Çok iyiyim. İkinci turda benim için dondurma yapmanızı istiyorum. Bu şurubun tadına bakmamız gerekiyor. Hangi şurup? Dondurma istiyorum. Tamamdır. Kolayca. Nereden başlasam? Sanırım önce dondurma toplarını kendim yapacağım. Hepsini böyle kimya ile. Daha sonra çikolata şurubu devreye girecek. Onlara dondurma kabını ve topları kendim dökeceğim. Ve biraz renkli pasta süsü de ilginç olur. Ne kadar çoksa o kadar lezzetli olur. Ve daha çok pasta süsü. İşte şimdi çok lezzetli. Ama bir şeyler eksik. Aa, bonibon mükemmel. Sakın düşünme biri. Şekerlerini alın. Teşekkürler. Onlar da daha da iyi olacak. Daha sonra dondurma için süslemeler yapmak için kürdanlara şeker koymamız gerekecek. Tabii ya, ben de bonibon dondurması kullanabilirim. Ben de dondurmayı Fanta'dan yapacağım. Her dondurma özel bir tada sahip olacak. Şimdi ise dondurmayı buzdolabına koymam gerekecek.
All right, all right, all right.
Şef, sen ne yaptın? Ben inanılmaz bir şey yapıyorum. Bir tencerede beyaz çikolata eritmek ile başladım. Daha sonra renkli boyaları çikolataya bırakmamız gerekiyor ve sonra iyice karıştırmalıyım. İşte böyle. Karıştırdık. Çok iyi. Sonra çikolataya bir balon daldırmamız gerekiyor. Hey, nereye gitti? Buzdolabı nerede? Ben de. Sadece balonumu oraya koymam gerekiyor. Dondurmayı kek üzerinde servis edeceğim. Bakın ne kadar güzel. Ama artık buzdolabına ihtiyacım yok. O yine senin. Şimdi karamel şurubunu ısıtmamız gerekiyor. Onunla yemeğin daha da güzel olacak. Ve sonra çikolatadan yapılmış bir şapkayla dondurmayı kapatacağım. Yemeğimi meyvelerle süslesem daha da iyi olacak. Ve üzerine çikolata, sıcacık karamel ve işte bu. Neden bakıyorsunuz, kıskandınız mı? Ama yakında donmuş gazozun hazır olacak. Aa, evet aynen. Dondurmam da hazır. Bakın çok hoş olmuş.
Awesome!
Hadi tadına bakalım. Bununla başlayacağım Emma. Aa, iyiymiş. Evet, çok uğraştım. Devam edelim. Bakalım profesör bu sefer ne yapmış? Bakalım.
Nasıl? Lezzetli mi?
Evet, bir fikrim var. Hem lezzetli hem de güzel. Hepsini yiyeceğim. Ama önümde şefin başyapıtı var. Samantha'nın yemeği hepsinden daha havalı görünüyor. Tadı da çok iyi. Burada kazanan belli. Samantha, sen kazandın. Bu sefer bana pasta yapmanızı istiyorum.
Bu pasta değil ama kek. Tamam, neyse yaparız. Ama daha önce hiçbir zaman onu yapmamıştım. Ama neyse, bana yine kimya yardımcı olacak. Kekin temelini kendi çözümlerimden yapacağım. Aa, ve kola çok işime yarayabilir. Krema için mesela. Onu bu şişeye dökmem gerekiyor ve sonra karıştırmam gerekiyor. İşte bu. Oo! Vay canına. Ne oluyor? Evet, bu gerçekten bir bomba gibi. Gerçekten bu pisliğin yiyilebileceğinden emin değilim. Ama kekim için çok sıra dışı ve eğlenceli bir şey oldu. <laughs> Kabul edin. Biraz da bunu ekleyelim. Evet. Kızlar nasıl? Peki siz ne bekliyorsunuz?
Neden bekliyoruz? Keklerimi fırına koydum bile. Ama ben henüz değil. Benim kalıplarım yok. Ama gerçi neden şişeleri kullanmıyorum? Harika bir fikir. Keklerim neredeyse hazır. Şimdi onları büyük bir kek şeklinde yaymamız gerekiyor ve üzerine krema süreceğim. Ve üzerine ek olarak bir renk ekleyeceğim. Ve onun sayesinde rengarenk gökkuşağı yapacağım ve çok komik yüzü olacak. Baksanıza. Bakın ne kadar tatlı oldu.
Evet, aynen. Çok eğlenceli.
Benim kekim de neredeyse hazır. Ay ne kadar sıcak. Ay korkunç. Tabii burası fırından sonra bir şişe. Ay, ama bilerek olmadı. Neyse rahatsız etmeyin beni. Hala kremalı kırmızı yıldızlarla, jelibonla ve süslemem gerekiyor. Yes! Aa, daha doğrusu bir tane jelibonla. Artık bende yok Jane. Nasıl olmuş? Aa, neyle başlasam? Emma seninkiyle. Ayrıca pipetten de içebilirim. Süper. Aynen. Harika bir fikir.
No.
Ama şimdi pipetle artık yiyemiyorum. Neyse onu çatalla yiyeceğim. Çok lezzetli. Tamam, profesör benim için ne garip bir şey yapmış.
Iy, bu nedir böyle?
Kendim de bilmiyorum ama lezzetli olacağını umuyordum.
Okay. No.
Samantha beni neyle şaşırtacak? Bu dahice. Bu profesyonel yemek pişirmenin bir başka zaferi. Tabii ki. Ben bir ustayım. Bazıları gibi değil.
Vay canına, burada çok fazla Twix var.
Çok mu? Şanslısınız ama bende sadece bir tane çikolata var.
Hey, ambalaja dikkat et.
Bana bağırma. Yoksa şimdi seni nasıl testereyle keseceğim.
Yapma, yardım edin.
Tamam tamam, bağırmayın. O sizin için değil, benim çikolatam için. Daha doğrusu iki çikolata için. Twix'e iki çubuk olduğunu unutmuşum.
Unuttun mu? Çikolatanın kesildiğinde her yöne uçtuğunu unutmadın mı?
Azarlamak yerine benim için sevinebilirdiniz. Zaten bir çikolatam var. Sizde ama bir sürü. Eğer bitirdiysen şimdi benim tatlılara başlama zamanım geldi. Önce ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor. Tüm ambalajlar dedim. Şimdi yiyebilirim. Twix'leri çok severim. Her zaman lezzetliler. Özellikle de o kadar çoksa. Bir fikrim var. Eğer onları sütün içine batırabilirsem neden kuru kuru yiyorum?
Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her şey bana uçuyor?
Mızıldanma. Normal sütün hızla çikolataya dönüştüğüne bir baksana. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğine eminim. Hem lezzetli yiyebilir hem de lezzetli içebilirsiniz.
Görüyorum ki neredeyse bitirdin. Öyleyse şimdi ben de çikolata yiyebilirim. Geriye kalan tek şey ambalajları uçurmak. Nasıl peki? Bunun harika olduğunu söylesenize. Aynen ama hepsi bu değil. Önemli bir inşaat işi başlatma zamanı. Tüm bu çikolatalar çok güçlü ve lezzetlidir. Ve her şeyi birbirine yapıştırmak için Nutella alacağım. Çikolatanın tadını da tamamlayacak ve mükemmel bir şekilde yapışacak. Hadi bakalım.
Wow. İşte bu.
Sadece ne yaptığıma bir bakın. Bu dünyanın ilk çikolata külesi. Zaten bulutlara ulaşıyor. Merdivenler olmadan hiçbir şekilde bitiremem. Benden böyle muhteşem bir inşaatçının çıkacağını bilmiyordum.
Bunun bizim şansımız olduğunu farkında mısın?
Tabii ki anlıyorum. Peki ne bekliyoruz? Garip, neden her şey titriyor? Ay! Yardım edin!
Umarım hayattadır.
Buna nasıl cüret edersiniz? Bunlar benim çikolatalarımdı. İyi ki kaskım var. Beni o kurtardı.
Bu ne ya? Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir gözüm var. Onu da deldim.
Gerçekten şanslısın.
Eğer gülürsen seni bulaştırırım. Unutma, göz çok yapışkandır. Nasıl peki? Beğendin mi?
Yeter.
Zamanımı sana harcamayacağım.
Ye sen. Ben şimdilik çok ama çok komik bir şaka yapacağım. Sade ketçapa ihtiyacım var. Sanırım yutacak. Jolie'ye bak, şimdi gözümü çıkaracağım.
Ne?
Göz gerçek.
Onu benden uzak tut hemen. Bu ne?
Sanırım boğuluyor. Hemen sırtına vurmalıyız. O zaman her şey yoluna girecek.
Bu çikolatanın topları ne kadar lezzetli. Çok seviyorum.
What?
Ne? Bu göz nereden? Korkunç.
Görünüşe göre göz gerçeğe benziyor.
Tabii benziyor. Bir fark, gözün çok daha lezzetli olması ve içinde lezzetli bir dolgu var. Dolgu mu? O zaman bana bakın. Şimdi bu marmelatı yeme sırası bende. Bir şey eksik. Birkaç göz daha.
Hayır, benimkine dokunamazsın. Siz olmadan da onunla başa çıkabilirim.
En azından bir tane ver. Arkadaşımızsın ama bizimle paylaş.
Paylaşacak bir şeyim yok. Hepsini bitirdim. Bakın boş. Bu ne? Neden bu kadar iyi görebiliyorum?
Hepsi açgözlülüğün yüzünden kesinlikle. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman bu kadar az var bende?
Çok fazla cipsimiz var.
Bir çips parçası ve onu kaldıramazsınız bile. O kadar küçük ki.
Neden masanın altına tırmandı?
Kaplumbağa deden. Onu bir şekilde yemem gerekiyor. Sanırım Cımbız bana yardım edebilir. Siz de gülmek yerine yeseniz iyi olurdu.
Kolay. Paketimi çabucak yiyeceğim. Açtığımda tabii. Ne oldu be? Neden bu kadar sıkı?
Ha, Peter zayıf. Tıpkı kız gibi.
Ben kız değilim. Aslında cipsleri açmanın daha iyi bir yolu var. Sadece paketi kesmemiz gerekiyor. Size söylemiştim. Ellerimi de kirletmemek için cipsler kendi ağzıma uçsunlar. Bu çok lezzetli.
Wow!
Ay.
Evet, belki sıradan bir paket cipse yararlanabileceğini düşünmemiştim. Benim de kendi lezzetli yemeklerimi yeme zamanı.
Ne kadar lezzetli. Enfes olmuş. Ay acıtıyor. Sen incidin ama benim için tadı güzel. Çok lezzetli.
İyiyim. Yoksa değil miyim?
Bu cipsler ne kadar güzel. Duramıyorum. Bu mümkün değil. Çok leziz. Çok. Dikkat et, ateş ediyor.
İyi, bana bir kask verebilirdin.
Burada bir kaska gerek yok. Bu aç gözünün tüm cipslerini kırmamız gerekiyor.
Vay canına, ne kadar iyisin. Tam isabet.
O neydi? Çıkmama yardım edin. Ay, brokoli olmasın. Brokoli mi? Ama neden sadece bir çeşit tohumum var? Tadı pek iyi değil. Onu büyütmek gerek. O zaman ondan niye büyüyeceğini öğreneceğim.
Kazmayı bırak.
Kes şunu. Tüm toprak bize uçuyor. Ay bilerek yapmadım. Ağzım toprak içinde. Alınmayın. Ben sadece bebeğime bir delik açıyordum. O büyürken hadi brokolinizi yiyin.
Görünüşe göre artık benim sıram. Ama sorun şu ki brokoliden nefret ediyorum. Ağzımda onun iğrenç tadı kaldı. Ben daha kötü hiçbir şey denemedim. Bu pisliği acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
O sıvı. Onu buraya ver, sulayacağım. Bakın büyüyor. Senin kola çiçeğimin büyümesine yardım etti.
Yardımcı mı oldu? Aslında artık onu yemelisin. Ve bu çiçek değil, bu brokoli.
Yemek mi? Ama onu çok uzun zamandır büyüttüm. Umarım en azından lezzetlidir. Hayır, görünüşe göre kötü bir bahçıvanım. Brokoli berbat. Yemesi imkansız.
Ayrıca yüzünü de toprakla kirlettin.
Gülmeyi bırak Julie, geriye sen sadece kaldın. Ben mi? Ama o kadar büyük ki. Onu yiyemem. Tabii bir fikrim var. Bakın orada gökyüzünde bir gemi uçuyor. Nerede? Saflar, siz izliyorsunuz. Ben de bu pislikten kurtulayım.
Öyle mi? Yani bizi kandırmaya mı karar verdin? Burada özel bir kasem var.
Ay çok kötü. Bakın her şeyi yedim. Korkunçtu.
Senin için korkunç şimdi olacak. Attığın her şey burada. Bana teşekkür et, yakaladım.
Bunu o kadar çok yemek istemedim ki. Ama görünüşe göre mecburum.
Skittles. Harika. Ama daha fazlasını istiyorum. Aa, Julia'nın yine de en azı var.
Sadece az değil. Bende sadece bir tane şeker var ama erken seviniyorsunuz. Zaten daha hiç bir planım var. Onu nasıl büyüteceğim? Bunun için en sıradan iPhone'a ihtiyacım var. Sadece kamerada şekere yaklaşmamız gerekiyor. Süper. Şimdi daha büyük ve kesinlikle daha lezzetli. Evet, bu inanılmaz resmen. Çok heyecanlıyım. Peter, şimdi senin sıran.
Seve seve. Bakın şimdi tüm şekerleri ağzımla yakalayacağım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ay, biraz ıskaladım.
Biraz mı? Neredeyse hiçbir şey yakalayamadın. Pekala, herkes seni unuttu. Şimdi yemek yiyeceğim.
Senden bir şeker alabilir miyim? Sanırım sarı olanı.
Tabii ki hayır. Yapamazsın. Bunlar benim. En zor kısmı kaldı. Hangi rengi seçeceğim? Önce hangi şekerleri yiyeceğim? Sanırım burada yardımına ihtiyacım var.
Wow.
Hangi rengi alacağım onu o yiyeceğim.
Wow.
Ve ben yeşille başlayacağım.
Wow.
Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Bu yüzden şanslıyım. Sonra her şeyi yemeye devam edeceğim. Bu şekerler çok lezzetli.
O zaman kapsülü alacağım. Ne var orada? Vay canına, parlıyor. Vay be, bakın ne kadar büyük bir şeker var. Çok lezzetli. Vay be. İçeride de bir sürü şeker var. Burada ömür boyu yetecek kadar var.
Ben de istiyorum ama gitti. Paylaşsana sen.
Tabii paylaşacağım. Ellerinizi açın. Ben açgözlü değilim. Herkese yetecek kadar var.
Teşekkürler Peter.